Herkese merhabalar. Bugün çok kolay bir pasta tarifi vereceğim. Herkesin yapabileceği ve un kullanmadan, yumurta kullanmadan, fırın olmadan yapabileceğiniz çok basit ev yapımı bir pasta tarifi vereceğim. Yılbaşı sofralarınıza yakışacak güzel bir pasta. Şöyle dört yüz gram bisküvim var. Karışık bisküvi, kremalısı var, sadesi var, petibörü var. Hepsi karışık. Evde böyle bayat bisküvileriniz veya kekleriniz varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bisküvilerin hepsini doğrayıcının içine alıyoruz. Un haline gelene kadar eziyoruz. İsterseniz bunu bir poşete koyup da bardakla veya ağır bir cisimle iyice bu şekilde ezebilirsiniz. Ama doğrayıcıda daha kolay olduğu için doğrayıcıya aldım. Bu şekilde hepsini ezdim ve kaseme boşaltıyorum. Sizin elinizin altında hangi bisküvi varsa gofret, bisküvi hiç fark etmez veya bayat kekleriniz de olabilir. Aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Kaseme boşalttım. Şimdi ben e, süt ekleyeceğim. Sütü yavaş yavaş ekleyeceğim. üç yüz elli mililitre süt kullanıyorum. Ama azar azar ekliyorum kıvamına bakarak. Çok koyu veya çok cıvık olmaması için dikkatli ekliyorum sütü. Önce bir bardak kadar döktüm. Ve iki paket kabartma tozunu ekliyorum. Tekrar bir bardak kadar sütünü ekleyip tekrar karıştırıyorum. Bu işlemi doğrayıcıda da yapabilirsiniz. O şekilde de kolay olabilir. Ama kıvamını ayarlamak için sütü bu şekilde azar azar eklemekte fayda var. Bütün sütü üstüne ekledim ve karıştırıyorum. Böyle hafif topak topak kalırsa eğer blenderdan geçirebilirsiniz. Ben de aynı şekilde blenderdan geçirdim. Ya da isterseniz karıştırarak da yapabilirsiniz. Çok vakit harcamamak için hemen beş dakika blenderdan geçirdim. Bu şekilde pürüzsüz ve akıcı olacak. Sanki unla hazırlanmış gibi ipeksi bir yüzü olacak. İsterseniz bu aşamada isterseniz bir kaşık kakao ekleyebilirsiniz eğer daha fazla kakaolu seviyorsanız. Ve ocakta pişireceğim tencereme aldım. Kalın tabanlı bir tencere kullanırsanız çok iyi olur. Tencerenin dibine göre yağlı kağıt kestim. Tencerenin altını yağladım ve yağlı kağıdı koydum. Üstünü de yağladım ve harcımı döküyorum.
Eğer isterseniz tencerenizin içine girecek, yani uygun olacak bir borcam veya kek kalıbına koyup da o şekilde tencerenin içine yerleştirebilirsiniz. O daha güzel olur. Daha garanti de olur. Ben şimdi tenceremi ocağa aldım. Böyle bir mutfak beziyle kapağını iyice sardım. Buhar olup içine geri düşmemesi için, sulanmaması için arkadaşlar bezle sardım. İsterseniz folyoyla da sarabilirsiniz. Tam yirmi beş dakika geçti. Kıvamına bakıyorum. Aslında açmamak lazım bu arada. Ama sırf göstermek için açıyorum arkadaşlar. Kürdanı batırıyorum. Hala e, pişmesi gerekiyor. Kısık ateşte en az kırk beş dakika pişirdim. Bu şekilde kenarları gördüğünüz gibi tam tencereyi bırakmış artık. Pişmiş, tam pişmiş. Ağzını hiç açmadan kırk dakika pişirirseniz kısık ateşte çok güzel kabarır, çok güzel olur. Ama tam istediğim kıvamda buydu benim. Kek şimdi kendiliğinden tencerenin kenarlarından bıraktı zaten, tam oldu. Şimdi kekimizi ters çeviriyoruz. Bir telin üzerine koyarsanız hava almaz, sönme de yapmaz. Mutlaka keklerinizi, pandispanyalarınızı pişirdikten sonra böyle ters çevirin ve soğumaya bırakın. Şimdi üzerine koy, dökeceğim çikolatayı hazırlıyorum. Bir paket iki yüz mililitre sıvı kremayı tavama aldım. yüz altmış gram çikolatayı koydum. İster bitter ister sütlü kullanın, tercih size kalmış. Çikolatam eriyene kadar karıştırarak pişiriyorum. Çikolatam iyice eridi. Tam böyle fokurdamaya başlıyor. Fo-, kenarlarından böyle gördüğünüz gibi fokurduyor. Bu aşamada ocağın altını kapatıyorum. Ve bekletmeden ben e, kekin üzerine döküyorum. Eğer biraz daha soğutursanız çikolatanın kıvamı biraz daha koyu olacaktır. Biraz daha kıvamlı olacaktır. Ama ben hemen döküyorum üzerine. Kenarlarına da akıtıyorum. İyice her tarafına sürüyorum. Ve beş on dakika dolapta bekletiyorum, buzdolabında. Sonra tekrar çıkartıp istediğiniz işlemi üzerinde uygulayabilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben ocakta evde en basit nasıl yapılabilir bir pasta, çocukların istediği anda hemen evin, evde elinizin altında olan malzemelerle yapabileceğiniz bir pasta tarifi gösterdim. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ama ocak aşamasında biraz dikkatli olun lütfen.
Şöyle beş dakika dolapta beklettikten sonra çikolatası biraz koyulaştı. Ve üzerine istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Ben şöyle göstermek adına mutlu yıllar yazdım ve kenarlarına da çikolata rendesiyle kapladım. Çok güzel oldu. Bıçakla kesmeye çalıştım ama yumuşaktı. Tekrar dolaba kaldırdım. iki saat dolapta beklettim. Ve şöyle aynı yerden tekrar kesip göstermek istiyorum. Bol çikolatalı oldu. Çok güzel oldu. Hiç bisküviyle yapıldığı anlaşılmıyor. Tam böyle koyu ıslak kek gibi oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, videolarıma destek olursanız çok sevinirim. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.